Gel.
Amirim, kolay gelsin.
Hı.
Size kahve getirdim. Afiyet olsun.
Eyvallah Levent. Yandım anam. Oh!
Amirim söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama sizin asıl kalbiniz yanıyor. Hale yenge size nasıl postayı koydu ya? Ama ben o kadar dedim size Sevinç komiserimle operasyona gitmeyin diye.
Sana mı soracağım lan ben kiminle operasyona çıkacağımı? He? Gel. Aa, Semih. Senin ne işin var burada? Hoş geldin. Bu ne hoş sürpriz böyle.
Ya geçiyordum buradan bir uğrayayım dedim.
İyi ettin, iyi ettin. Hoş geldin, otur.
Eyvallah. Ee, ne yaptınız? Yakaladınız mı Kara Faruk'u?
Anlamadım.
Ee, ha. Ya geliyorum köşeden döndüm. Önümde iki adam konuşuyorlar. Biri diğeri dedi ki Kara Faruk'u yakalamışlar. Öbürü dedi yok dedi sahtesini yakalamışlar falan deyince ben de bir sorayım dedim yani.
Lan sen ulu orta gevezelik mi yapıyorsun? Ne bu haberler lan?
Olur mu amirim? Teessüf ederim. Siz beni bilmiyor musunuz? Benim ağzım mezardır. Ser veririm, sır vermem. Bizim meslekte gizlilik çok önemlidir.
E, ben hiçbir şey anlamadım.
Ya Semih sen yabancı değilsin. Şimdi bize bir ihbar geldi. Doğru. Biz Kara Faruk'u yakalayacağız diye gittik. Ama sahte Kara Faruk'u yakaladık.
Ya doğrusunu anlatsana da amirim ya. Aslında şöyle oldu. Şimdi adam bizi oyuna getirdi. Tamam mı? Şapşalın bir tanesini bulmuş, ona Kara Faruk maskesi giydirmiş. Biz de tabii oyuna geldik. Ya çok acayip tongaya düştük. Hatta bu yüzden amirim Hale yengeyle kavga etti. <laughs>
Levent, sus. Sus Levent, çıldırtma beni Levent!
Ya abi kusura bakma ya. Keşke ben sormasaydım.
Ya yok Semih, bu böyle saçma sapan şey diyor, konuşuyor. İşte ondan yani.
Yok yok amirim önemli değil. Ben alınmadım. Amirimin bu aralar biraz sinirleri bozuk. Hale yengeyle ayrıldı. Hale yenge evden gitti, malikanede yaşıyor. Amirim de ben yaşıyorum şu an.
Sus Levent. Sus Levent!
Ben öğreneceğimi öğrendim. Ziya Hoca senin Kara Faruk olduğunu biliyordum zaten. Şimdi maskeni düşüreceğim seni. Tabii ya, maske. Evine girip maskeyi bulursam her şeyi ispat etmiş olurum. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Dur ya, çay gelmedi. Bir çay içmeden göndermem vallahi. Rıfat, iki çay getir oğlum.
Aa, yok yok. Ee, gerek yok. Ben sonra tekrar uğrarım abi. Bir işim var zaten. Ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi.
Eyvallah.
Hoşça kal abiciğim.
Görüşürüz.
Semih Bey bir gün bize de bekleriz.
<laughs> İnşallah, inşallah. Hoşça kalın.
Çok iyi çocuk ya, çok sempatik.
Bize derken?
Yani bize eve amirim.
Biz ne zaman biz olduk?
Amirim maç seyredesiniz, arkadaşınız sonuçta.
Omlet yapacaksın değil mi ona? Yazıklar olsun be Levent. Yazıklar olsun. Çık dışarı.